Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ablama sürpriz yapıyoruz ve eşyalarımız burada.
Böyle kek, böyle pasta gibi meyveler. Öyle işte resimleri kopardık, resim yaptık. Şekerlerimizi soruyoruz.
Şimdi çağırıyoruz. Önce saklanalım, ışıkları kapatalım.
İlk önce ışık kapanıyor.
Kapı kapalı zaten.
Evet, saklanıyoruz. Semra.
Evet, şimdi saklanıyoruz.
Tamam, açtık.
Şimdi saklanalım. Abla.
Elif.
Abla.
Elif.
Abla.
Elif. Elif, burada bir tane kurbağa var.
Biz arkadaşlar, arkadaşlar şaka ediyoruz şimdi.
Elif. Elif, burada bir tane kurbağa var.
Abla.
Elif, burada bir tane kurbağa var.
Efendim kardeşim gelin mi?
Gel.
Kardeşim.
Bugün sürpriz yaptık ablama, çok eğlendik.
Evet. Evet, şimdi de yiyelim.
Şimdi başlayalım. Otur abla sen.
Biraz sonra da şarkı açıp parti yapacağız. TikTok çekeceğiz. Yani böyle şeyler yapacağız. Bugün çok mutlu günümüz.
Evet, otur abla.
Karşıya kardeşim sen gözükmek istiyorsan. Ben göstereyim bize.
Şimdi başlayalım. Çok eğleneceğiz.
Ama bugün, bugün benim doğum günüm değil ki.
E biz sana öylesi yapmak istedik.
Öyle sürpriz yapmak istedik.
Çok teşekkürler.
Şimdi
Eşyaları yine gösterelim ve hadi bay bay.
bye bye.
Abone olmayı, YouTube kanalına basmayı ve
Ben biraz e, bunları ilk söylüyoruz.
beğeni.
Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız.
Bay bay.
Şimdi söylüyoruz.
Görüşürüz.
Video devam etmek ister miyim? Bence devam edersiniz siz de. Hadi devam edelim videoya. Şimdi durup ben kamerayı alayım kardeşimden.
Evet.
Eminim tam gözüküyorum. Akşam olmuş bu e, kızım gün gelmiş. <laughs> Tam gözüküyoruz.
Eşyalarımızı göstereyim.
Ee, eşyaları gösterelim.
Göstereyim ben. Çünkü kardeşim.
Göstermiştik neyse. Hadi başlayalım. Üç tane kekimiz var.
Meyvelerden pastamız var. Şekerlerimiz.
Ben
İşte böyle.
Meyvelerimiz.
telefonu arayayım. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar çok eğleneceğiz sizlerle birlikte.
Evet.
Hadi başlayalım.
Ee, şimdi
Ben bir tane kek
Ben kekimi alıyorum.
ben kekimi alıyorum.
almak istiyorum.
<laughs>
Ben de. Acaba içine hangi kek çıkacak çok merak ediyorum.
Açıyorum. Aç.
Bakın.
Benimkinde hangi renk çıkacak acaba?
Aa!
Size ilk göstereyim.
Bakın. Siz bakın.
Arkadaşıma bu kek çekmiş. Üstünde ne yazıyor?
Ee, bir şey yazmıyor.
Bakın ben, ben biliyorum.
Aa, bu bino, bir
Aa, çok güzel bir harf yazıyor. I.
Yok. K yazıyor.
Arkadaşlar.
K, K.
Arkadaşlar
Görmüyor.
Aa,
benimkinde de V yazıyor. Bakayım arkasına.
Hmm, çok güzel.
İ.
benimkinde V yaz yazıyor.
İ. İ.
V yazıyor bak burada.
Oraya bakılmaz kardeşim. Ben de Ö yazıyor.
Bakayım.
Bak.
Ablam da O yazıyor.
E.
Bakın.
Bak.
Ben yiyeceğim.
Hmm.
Çok güzel tadı.
Ben yedim bile. Karnım ağrıdı be.
Arkadaşlar çok güzel bir tadı var.
Hı hı.
Dayanamazsanız çok güzel.
Meyve suylarımızı içelim. Ya da onu sonraya bırakalım. <laughs> Ben şuraya bir oturayım.
Arkadaşlar çok eğleneceğiz. Çok mutlu olacağız.
Arkadaşlar Narin arkadaşım bir yere saklanmış. Bak çıktı.
Ve <laughs> karnım ağrıyor be.
Ben daha yeni içeri geldim. Bir yere gitmiştim. Annem beni bir yere gönderdi. Ben şimdi hatırlıyorum.
Arkadaşlar
Komşuma, komşularımıza gittim. Oradan oraya geçtim.
abone olmayı, YouTube kanalına basmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız.
Ya yeter.
Bay bay.
Bay bay.
Büyütelim ya.
Benim partimdir. Bu benim, bugün benim partimi yapmışlar. Benim partimi lütfen. Beni sevenler benim partimi görüyorlarsa lütfen beğensinler bu e, şeye.
Evet.
Bay bay.